Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. Asansörlü, otoparklı, asansörümüz otoparka kadar da iniyor. bir artı bir, ister eşyalı, ister eşyasız bir güzel bir kullanışlı daire tanıtmaya çalışacağım sizlere. bir artı bir ama görmüş olduğunuz bir artı birlere benzer bir artı bir daire değil. Gayet geniş, rahat, kullanışlı. Bütün pencereler, sürgü kapının olduğu yer elektrikli panjurlu, kalorifer sistemleri, tesisatı hazır. Bir yaşında bu dairemiz. iki milyon altı yüz cüzi miktarda bir pazarlığımız mevcut. Ben kullanışlı, rahat edebileceğim güzel bir daire almak istiyorum diyorsanız bu fırsattır. İster eşyalı, ister eşyasız. Eşyasız fiyatımız, onu da baştan tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Eşyasız fiyatımız iki milyon altı yüz. iki milyon altı yüze bu daire bence çok güzel. Çok geniş bir daire. Böyle bir balkonlu, rahat bir balkonu evimizin var. Gerçekten de. Isı su pompa yeri. Kalorifer sistemi tamamen hazır. Enerji tesisatımız hazır. Enerji tesisatımız hazır. Güneş enerji tesisatımız hazır. Bütün pencereler, kapılar panjurlu, depolu. Bir yaşında geniş, rahat edebileceğiniz güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Didim'in en kullanışlı güzel dairelerinden bir daire burası. Ben ilk önce salonu, mutfağı tanıtmaya çalıştım sizlere. Aydınlık, ferah, geniş, gayet böyle kullanışlı bir banyomuz, tuvaletimiz, W C'miz, lavabomuz, odamız. Odamız da, yatak odamız da kullanışlı bir yatak odası. Aynı zamanda panjurlarımız da elektrikli panjurumuz. Didim Efeler Mahallesi'nde kullanışlı, rahat, güzel bir artı bir asansörlü, depolu yeni bir daire tanıtmaya çalıştım sizlere. bir artı bir, ister eşyalı, ister eşyasız. iki milyon altı yüz fiyatımız, eşyasız fiyatımız. Saygılarımla bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Remzi Ünaldı.